Merhabalar. Beni takdim ettiler, duydunuz. Ben Babür Erdem. ODTÜ'de doktora öğrencisiyim. Doktoramı sürdürüyorum. Aynı zamanda araştırmacı olarak çalışıyorum. Size bu sunumumda arılar üzerinden gideceğim. Kendi çalışmalarımız üzerinden gideceğim. Aynı zamanda mühendislik, bilim, teknoloji nasıl iç içe onu anlatmaya çalışacağım. Bunu görmenizi sağlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir giriş yapayım. İşte Einstein'ın sözü var denir ya, arılar yok olacak olursa insanın en fazla 4 yılı kalır. Yalan. Bir, Einstein böyle bir şey söylememiş. İki, bu söz de yalan. Eğer arılar yok olursa evet büyük şekilde doğaya zarar verir ama gördüğünüz üzere burada tükettiğimiz bitkilerin %35'i hayvanlar tarafından tozlaştırılıyor. Ve bu %35'in içerisinde kelebekler var, sinekler var, bombus arıları var, birçok farklı tür var. Ve bu türlerin arasında da %14'ünü kapsıyor bal arılarının yaptığı iş. Ama şöyle düşünün, sadece yediğimiz içtiğimiz bitkiler değil, doğadaki bitkilerin de %14'ünü kapsıyor. Hop. Arıların davranışları üzerine biraz şey söyleyeyim. Öğrenme ve hafızaları üzerine. Arılar şekilleri ayırt ediyor, sayma işlemi yapabiliyor, zamanı algılayabiliyor ve kovandan 6 kilometre uzağa gitseler bile yollarını geri bulabiliyorlar ve bilgiyi aktarıyorlar. Bir arı gitti, bir çiçekten nektar buldu, tekrar kovana döndü ve dans ederek diğer kardeşlerine nerede olduğunu söylüyor bu nektarı. Bunu nasıl söylüyor? İşte şurada yaptığı açı, güneşe göre olan açı ve çiçeğin uzaklığını da abdomenini yani poposunu ne kadar çok sallarsa çiçek o kadar uzak demek oluyor. Şurada görüyorsunuz sürekli dönüyor. Yani bitkiyi aktarıyorlar, öğreniyorlar. Ve biz araştırmalarımızda arıların öğrenme becerilerini ölçmek istiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Pavlov koşullandırmasını bilirsiniz. İşte zili çalar, yemek verir köpeğe, sonra köpeğin salyaları akmaya başlar bunu tekrarladığı zaman. Arılarda da benzer bir şekilde ölçmeye çalışıyoruz öğrenme becerisini.
Burada bir koku veriyoruz arılara. Herhangi bir koku, tarçın, limon, çilek fark etmez. Ardından başka bir koku veriyoruz. Şöyle koşullandırmak istediğimiz kokuyu verdiğimiz zaman hemen ardından arıya şekerli su veriyoruz. Şekerli su tattırıyoruz ki kokuyla arasında ilişki kursun. Ve bu sırada dilini çıkartıyor, hortumunu çıkartıyor ve şekeri tadıyor. Sonra başka bir koku veriyoruz arıya. Yani tamamen alakasız bir koku ve tepki vermiyor. Daha sonra tekrar koşullandırmış olduğumuz kokuyu verdiğimiz zaman gördünüz şurada arı tekrar dilini çıkartıyor, proboscisini çıkartıyor. Ve bunu genelde bir seferde öğrenmiyorlar. Burada tek seferde öğreniyormuş gibi gördünüz ama birçok tekrar yapıyoruz. Kimisi bazen bir seferde öğrenmesine ama kimisi hiç öğrenemiyor. Ben kendi araştırmamda iki farklı arı türü kullandım. İki farklı arı alt türü kullandım. Suriye arısı ve Kafkas bal arısı. Görüyorsunuz aralarında bazı morfolojik farklılıklar var. Vücutlarında bazı farklılıklar var. Bunlar nedir? Burada şimdi evrimsel biyolojiye giriyoruz. Bir, adaptasyona giriyoruz. Burada nedir? İri vücut yapısı var Kafkas yapısının. Diğer Suriye arısı küçük, güneşe daha az maruz kalsın. Kafkas arısı kuzeylerde, soğuk enlemlerde yaşıyor. Vücudu siyah, daha çok güneş. Ve diğer bulduğumuz özellik Kafkaslarda öğrenme becerisi yüksek, Kafkas arılarında Suriye'de düşük. Burada nasıl bir seçilim olmuş olabilir? Şöyle bir şey var. Kafkas arılarının bal toplama <clears throat> süresi çok az. 4 ayla sınırlı ve flora çok geniş. Yani 4 ay içerisinde bir çiçekten bal toplayacak papatya, bitti papatyalar gelinciklerden bal toplamayı öğrenmesi lazım. Bunu öğrenemezse ve yeterince bal toplayamazsa kışı geçiremez. Ama Suriye arıları için böyle bir sıkıntı yok. Neden? Hava sıcak, kovanlar açık, flora az. İstediği zaman rahat rahat toplayabilir. Ve burada neyi görüyoruz? Adaptasyon öğrenme becerisini de etkileyebiliyor. Bir diğer şey, şimdi dedim ya hibritleştireceğiz, bütün konuları bir araya alacağız. Burada tek bilimde kullandığımız yöntemleri nasıl teknolojiye aktarıyoruz? Şimdi dedim ya istediğimiz kokuya, koşullara adapte edebiliyoruz. Peki her kokuya adapte edebiliyorsak neden narkotik veya patlayıcı kokularına koşullandırmış olmayalım? Burada bir cihaz görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arılar sabit ve dışarıdan aldığı havayı arıların üzerine veriyor. Bir insanın üstünü tarıyoruz, havayı alıyoruz. Eğer ki patlayıcı kokularına koşullandırdıysak, adamın üstünde patlayıcı varsa bu arı algılar mı? Sorumuz bu.
Görüyoruz. Algılıyor. Aynı refleks. Görebiliyoruz burada. Yani bu bilimde kullandığımız tekniği, teknolojiye çok uzak bir yere aktarabildik. Şimdi mühendislik biyolojiye nasıl yardım edecek? Ona geçiyorum. Burada görüyorsunuz kraliçe arımız var. Kovanda tek üreyen birey ve ona hizmet eden işçiler var. Ve bu arılar arasında da işçiler arasında da sosyal etkileşimler var. Nedir bu sosyal etkileşimler? Aç olan arı gidiyor kardeşinden besin istiyor. Tok olan arı da kursağındaki nektarı arkadaşına aktarıyor. Paylaşıyorlar. Veya bir kız kardeş diğer kardeşinin üstünü temizliyor. Üstünde parazit var mı diye görüyorsunuz. Veyahut soğukta toplanıyorlar, birbirlerini ısıtıyorlar veya kraliçenin etrafında da toplanarak ne yapıyorlar? Kraliçeyi korumaya başlamış oluyorlar. Burada bizim deneyimizi görüyorsunuz. Burada bir gruba ilaç verdik, bir gruba vermedik ve burada davranışlarını karşılaştırdık. Burada belki gözünüze bir şey çarpıyordur. Burada işte daha hareketsiz toplanma davranışı göstermiş, burada daha hareketli. Ama şöyle bir şey var, gözümüzle bir şey gördük ama bunu sayısallaştırmamız lazım. Bilimde yalnızca ben böyle gördüm, oldu diye bir şey yok. Bunu sayısallaştırmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Bu sefer görüntü işleme algoritmaları devreye giriyor. Bilgisayar mühendisliği devreye giriyor. Arıları takip etmeye başlıyoruz. Ve bu şekilde her arının hızını birbiriyle ne kadar etkileştiğini çözmüş oluyoruz sayısal olarak ve bunun üstüne istatistik analiz yapabiliyoruz. Yani bilgisayar mühendisliği ile biyoloji bir araya geldi bu noktada. Ve şunu yapıyoruz. Aynı zamanda arıların üstüne barkodlar yapıştırıyoruz ve artık bu arıların bir ismi var. İşte buna Ayşe diyebiliyoruz, buna Fatma diyebiliyoruz ve şunu yapacağız şimdi, bireyleri birbiriyle karşılaştıracağız. Neden? Bir birey daha aktif olabilir, bir birey daha sosyal olabilir, biri daha düşük, işte hastalığa sahip olabilir, o yüzden daha az sosyaldir falan. Bunları birey birey karşılaştırmak istiyoruz. Neden? Şimdi çok basit bir genel biyoloji bilgisine gireceğim. Ortaokulda bile gösterilir. İşte DNA kalıtsal materyalimiz, üstünde genler var. Bu genler işte göz rengimize, boyumuza, kan grubumuzu ne olacağını belirliyor. Ve bu genlere isim verelim. A geni, B geni, C geni diye ve böyle daha küçültelim. İşte burada yine DNA'mız ve üstünde genler var. Ve bu genlere baktığımız zaman Ayşe ve Fatma'da kimi genlerde farklılık var, mutasyonlar var, varyasyonlar var. Kimisi birebir aynı ama kimisi değil. Ve diyoruz ki farklar varsa ve aktivite farkını inceliyorsak mesela veya sosyal etkileşimi inceliyorsak Ayşe daha aktifti, Fatma daha pasif davranıyordu, daha yavaş yürüyordu. Bu genler de farklıysa bu genler neden oluyor? Olabilir. Bu bir olasılık. Veya başka ne yapıyoruz? Burada ayrıca işte bu aday genleri belirledik. İşte ne olduğunu biliyoruz artık. Bu genler, bu genler olabilir. Ama burada şöyle de bir şey var. Şimdi insana yaklaşacağız. Tekrar genel biyoloji, moleküler biyoloji, evrimsel genetik devreye giriyor. Bunu araştırmamız için. Ne yapıyoruz? Şunu diyoruz başta. Evrimsel biyoloji diyor ya, ortak bir atadan geliyoruz. Bütün canlılar. Ortak atadan geliyorsak genlerimiz ortak. Gen ortaklığı var. O zaman şuna bakabiliriz değil mi? Farelerde bireyler arasındaki farklılıkları ölçtük. Sosyal arılar ve sosyal olmayan bireyler arasındaki farklılıkları ölçtük. Ve dedik ki şu genler bu farklılığa sebep oluyor olabilir. Buna farede baktık. Dedik bu genler sahip oluyor olabilir. Ve insanda baktık. Mesela otizmli bir insana baktık ve otizmi olmayan bir insana baktık, genlerini karşılaştırdık. Bu gende mutasyon var, bunda yok. Otizmde bu mutasyon var dedik, bunda yok dedik. Ve bu genleri belirledik. Daha sonra da hepsini birleştirdik, bir arada inceledik. Bu noktada biyoinformatik devreye giriyor. Ve biyoinformatik analizler sonucunda dedik ki şu iki gen geriye kaldı. Ve bunun sonucunda da diyebiliriz ki bu otizme, aktivite farkına neden olan genler bunlar olabilir. Ve bakıyoruz gerçekten böyle bir şey var mı yoksa ben atıyor muyum burada? Bilimsel araştırmalar yapılmış. İşte denilmiş bir tanesinde beyindeki nöronların aktivitesini, değişimini, birbirleri arasındaki bağlantılarının değişimini etki eden genleri çıkartmışlar. Nasıl? Bireyleri karşılaştırarak yapmışlar bunları. Veya az önce anlattığım şey, insanla arılar arasında, otizmle ilişkili genler arasında benzerlik görmüşler. Böyle bilimsel araştırmalar var. Tekrar vermek istediğim mesaja gelirse, siz de kariyerinizi yönlendirirken artık yeni bir dünyadayız arkadaşlar. Ben biyolojide okudum, biyolog olacağım. Ben bilgisayar mühendisliği okudum, sürekli kodlarla uğraşacağım. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bilim yapacaksanız artık durum değişti. Artık oyunun kuralları değişti. Multidisipliner çalışmalar gerekiyor.
Ve insanların daha genel bilgilere sahip olması gerekiyor. Bilimsel çalışma yapıyorsanız, biyolog olacaksanız bilgisayar kodlama da bilmeniz gerekir. Veyahut böyle bir çalışma yapacaksanız biyologlardan yardım alabiliyor olmanız gerekir. Bu yüzden bu multidisipliner dünyaya adapte olun. Üniversiteye başlarken sürekli aklınızın bir köşesinde olsun. Ve şu an bizim çalışma ekibimizi göstereceğim. İşte danışmanım Hande Hoca, diğer danışmanım Tuğrul Hoca, Ayşegül Hoca, yakın arkadaşlarım Okan, Sedat, Oğuz, Yavuz. Bu isimleri saydım ama bu isimlerin altındaki kurumlara bakın. Bilgisayar mühendisi var, biyolog var, veteriner var ve bu şekilde çalışarak bu araştırmaları yapabiliyoruz. Ve tekrar son olarak teşekkür etmediğim özellikle iki insan var. Bir tanesi Aykut Hoca, rahmetli, diğeri Meral Hoca. Türkiye'de bu arı çalışmalarının başını çeken insanlar, aynı zamanda Evrim Ağacı'nın kurulmasını sağlayan insanlar da bunlar. Şu yandaki insanlar da Çağrı ve insan, ben biraz yaşlandım. Bu insanlar da Evrim Ağacı'nın kurulmasını biraz sağladı diyebiliriz. Bu yüzden başta Aykut Hoca ve Meral Hoca'ya da teşekkür etmek istiyorum burada. Dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.